Detayına bakalım hemen. Maçın 70. dakikasında Galatasaraylı Marcao'nun milli takımdan Halil Dervişoğlu'na tokat attığı, ardından da sahanın karıştığı ve müsabakanın tatil edildiği ileri sürüldü. Sarı Kırmızılı kulüp olayı yalanlarken Ümit Milli Takım Teknik Direktörü Kafkas ve adı geçen futbolcu Halil, her maçta olan gerginlik vardı, fazlası olmadı ifadelerini kullandı. Devam edelim. Milli maçlar için verilen arada Galatasaray'la Ümit Milli Takım arasında Florya'da önceki gün oynanan karşılaşma olayları da beraberinde getirdi. İlk anda karşılaşmanın 0-0 bittiği duyuruldu. Bir gün sonra ise kavga çıktığı için mücadelenin tatil edildiği ileri sürüldü. İlk iddiaya göre Marcao, Ümit Milli Takım'dan Halil Dervişoğlu'na 70. dakikada tokat attı ve maç çıkan kavga sonrası yarıda kaldı. İkinci iddiaya göre ise Marcao'nun yumruk attığı ve tartışmaların ardından müsabakanın bitirildiği gündeme geldi. Bu iddiaların sonrasında ise hem Galatasaray hem milli takım cephesinden olayı yalanlayan açıklamalar geldi. Halil Dervişoğlu da sosyal medya hesabından durumu anlattı. İşte konuyla ilgili açıklamalar. Galatasaray karşılaşmanın 65. dakikasında milli oyuncumuz Halil Dervişoğlu'nun hakemin düdüğünden sonra topa vurmasının ardından oyuncumuz Marcao ile arasında bir tartışma yaşanmış. İkili diyalogtan dolayı her iki oyuncu da maçın hakemi tarafından uyarılmıştır. Maç devam etse de iki tarafın anlaşması ve kötü hava koşulları sebebiyle istenilen performansa ulaşılmamasından dolayı müsabaka planlanandan erken tamamlanmıştır. Tolunay Kafkas da dedi ki oyuncular arasında ufak bir gerginlik yaşandı, evet. Onlar ne söylüyorsa doğrudur, başka bir şey yok. Ufak bir gerginlikten sonra oyuncular barıştı ve oyun devam etti. Hava yağmurluydu ve bir sakatlık yaşanmasın diye daha sonra maçı bıraktık. Halil Dervişoğlu da Galatasaray maçı ile ilgili alakalı olarak bir açıklama ihtiyacı hissettim. Her futbol maçında olabilecek olaylardan biri yaşanmıştır. Ama iddia edildiği gibi tokat atma olayı yoktur. Sadece pozisyonun getirdiği itişmeler olmuştur. Sonrasında da el verip oyuna devam edildi dedi. Bu arada federasyon da kavga iddiaları sonrasında Türkiye Futbol Federasyonu inceleme başlattı. Yaşanan süreçle ilgili bilgiler ve raporları isteyen federasyon cephesi durumu tam anlamıyla öğrendikten sonra harekete geçecek demiş. Sabah gazetesi süreci anlatmış bugünkü sayfasında. Hemen sorayım, milli takımdan Halil Dervişoğlu'nun tabii milli forma altında bir yabancı futbolcudan tokat yediği iddiası Dün gündeme bomba gibi düştü ama tabii ki beyan esastır. Olayda acılı geçen futbolcunun bizzat yapmış olduğu bir açıklama var. Galatasaray Spor Kulübü'nün açıklaması var. U17 Teknik Direktörü Tolunay Kafkas'ın açıklamaları var ama iddialar da farklı.
Yani nereden baksan tutarsızlık. Maalesef süreç iyi yönetilemedi. Yani Galatasaray Kulübü eğer ortada bir takım iddialar varsa bu iddialara açıklık getirecek argümanlar ortaya koyabilirdi. Yani çünkü görüntüler çekiliyor.
Yani benim bildiğim karşılaşmalar çekiliyor çünkü.
Yani bu noktada bir eleştiri yapılabilir. Ama diğer taraftan mesele bir Galatasaraylı futbolcu, Galatasaray'ın kilit bir oyuncusu olduğu için bunu başka takım taraftarları ya da destekçileri olayı farklı bir, ya vatan meselesine döndü olay.
Evet.
Yani evet ben de hassas bir konu olduğunun farkındayım. Asla kabul edilebilecek milli bir futbolcuya yerli yabancı fark etmez kim olursa olsun el uzatıyorsa, bir olumsuz bir hareket yapıyorsa bu asla kabul edilebilecek bir şey değildir. Bunun savunacak bir tarafı yok. Ama olaya sosyal medyada, işte internette yansıdığı şekliyle yani sanki böyle hani Galatasaray'a karşı başka takım taraftarı ya da işte destek verenlerinin olayı köpürttüğünü, yani olayın tarafları var.
Evet.
Bak sen de söyledin, beyan esastır. Şimdi burada ben de kısa olarak baktığımda oyuncunun bir kere yani Halil'in ne söyleyeceği önemliydi.
Tabii ki.
Tolunay Hoca'nın ne söyleyeceği önemliydi. Ve daha sonra Galatasaray Kulübü. İkna olduk mu? Burası tartışılır. Sen oldun, ben oldum. Bir başkası olmayabilir. Ama ben sürecin bir kere iyi yönetilmediği kanaatindeyim. Ben açıkçası böyle bir...
Yani neden eğer kayda alındıysa o karşılaşma, özellikle teknik ekipin daha sonra tekrar tekrar izlediği karşılaşmalar oluyor. Hazırlık mücadeleleri bu bakımdan da kaydediliyor.
Hı hı.
Neden görüntünün servis edilmediği ile ilgili benim bir soru işaretim var ama onun dışında kesinlikle beyan esastır.
Haklı. Haklı. Ama olay işte maalesef sosyal medyada tamamen algı üzerine, algı gerçeklerin önüne geçmiş durumda.
Hı hı. Evet.
Yani gerçekle kimsenin ilgilendiği yok.
Yani şu an Marcao Galatasaray'ın en etkili savunma oyuncusu.
Ha.
Ligin belki de en etkili savunma oyuncusu.
Maksat
Dolayısıyla rakip takım taraftarları da herhalde
rakip takım taraftarı da yapar. Bunu rakip takımın
evet.
işte temsil eden ya da yakın olan önemli isimlerin bu konuyu köpürtmesi. Bak ben burada şey yapmıyorum. Ben burada şeye katılıyorum. Hani Galatasaray'ın mutlaka görüntüleri yayınlaması gerektiği kanaatindeyim. Her ne kadar Tolunay Hoca, Halil açıklamalar olsa da yine de bu konuda benim için önemli olan nedir biliyor musun bir olayda?
Evet.
Kamu vicdanı. Kamu vicdanı burada rahatsız oldu mu? Oldu.
Oldu.
Maalesef oldu. Kamu vicdanı rahatsızsa bu açıklamalar, çünkü birileri bir yerde bir şey, bir tutarsızlık var, bir yerde bir yanlış var, birileri doğru söylemiyor. Olay bu kadar büyüdüyse ki ben sana açık söyleyeyim. Şimdi 2 gün önce oynandı değil mi maç? 2 gün önce oynanan maç ki öyle geç saatlerde değil, akşam vakti ama basına kapalı olduğu için hep eleştiriyorum. Galatasaray'da son 6 ayda 15 dakika basına açık sadece antrenman olmuş. Bu maçta basına kapalı olduğu için kulübün resmi sitesinden yapılan bilgilendirme çerçevesinde kimse üzerine gitmedi.
Hı hı. Evet.
0-0 bitti. Ertesi sabah ne oldu? Olay yansıdı. Bu muhtemelen değil, %100 Ümit Milli Takım tarafında yani ya da federasyon tarafından sızdırıldı. Neyse. O zaman ne oluyor? O zaman bir yerde birileri doğru söylemiyor.
Hı hı.
Kamuoyunu yanlış yönlendiriyor. Burada açıkçası ortada velev ki bir şeylerin üzeri örtbas ediliyor. O zaman hakem diye bir olgu var. Hakem, bu maçı yöneten hakem bu olayı görüp raporuna yazmadıysa bu da başka bir tartışma konusu.
Hakem raporu. O zaman şöyle yapalım mı? Bir virgül koyalım hemen. Bugün Sabah gazetesinin 20. sayfasında aynı konuyla ilgili Gürcan Bilgiç'in açıklamaları var. Ona da bakalım. Murat Özbostan soruyor, Gürcan Bilgiç cevaplıyor. Galatasaray'ın Ümit Milli Takım'la Florya'da oynadığı maçta Marcao'nun Halil'e vurduğu iddia edildi. İki teknik direktör bu takımları sahadan çekti. Böyle bir durum varsa Marcao'ya ceza verilmeli mi diye sormuş Murat Özbostan. Gürcan abinin cevabına bakalım çünkü seninle aynı paralel görüşte. Normalde cezalar hakem raporuna göre verilir. Florya'da ne yaşandı bilmiyoruz. Tarafların açıklamalarına göre bir pozisyon sonrası iki tarafın o anki sinirle birbirini itip kalkması var. Bu durumda kimse kimseye ceza falan veremez. Ancak kendinden geçen Kendinden genç bir oyuncuya şiddet uyguladığı için Marcao'yu ayıplarız. Eğer hakem bir ceza kesmiş olsaydı, ortada bir kırmızı kart olsaydı bu iş resmileşirdi. O zaman prosedürler devreye girer, ceza alıp almaması tartışılabilirdi. Kısacası geçiniz demiş Gürcan Bilgiç ceza alma konusunda Marcao'nun. Şu da tartışıldı dün sosyal medyada. U17 milli takımı neden Galatasaray'la bir hazırlık mücadelesi yapıyor?
Yapabilir. Yani sonuçta Galatasaray'ın takvimi uygun ise, ümitler açısındansa böyle bir ihtiyaç varsa, onlar da İngiltere maçı öncesi iyi bir hazırlık maçı, test maçı yapmak istiyorsa, tesisler vesaire, yakınlık, uzaklık o açıdan da bir problem yoksa pekala olabilir. Ama bu maçta şimdi yani hep algı üzerinden gidiyoruz. Az önce bir şey söyledim. Yani algı günümüzde ki bu internet ve sosyal medya üzerinden ortaya çıkan, yürüyen bir haber değil mi?
Evet.
Algı günümüzde gerçeklerin önünde. Ama şöyle de bir şey var Ceyda. Gerçeklerin de bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Bunu da unutmayalım. Şimdi bu olayda ben az önce söyledim. Benim için hayata bakış açım, olaylara bakış açım hep kamu vicdanı olmuş. Kamu vicdanı bir konuda rahatsızsa onu ikna edecek, tatmin edecek bir takım belgeler, görüntüler ortaya konulmalı.
Evet.
Maalesef bu konuda Galatasaray Kulübü iletişim anlamında biraz doğru hareket etmedi. Yani geç hareket edecek ya da belki de daha sonra ortaya çıkacak bu görüntüler. Ama bir olayın üzerine de örtemezsiniz. Ama diğer taraftan da olayı bir futbolcu işte Galatasaray'ın önemli bir oyuncusuna ceza alsın diye de bir kampanyaya dönüştürmeyeceksiniz. Bu hep belli kanallardan, belli işte ne bileyim taraftar gözlüğüyle olaylara bakan kişilerin tamamen holiganizm çerçevesinde olaylara bakış açısı.
Hı hı.
Yani bırakalım şu holiganizmi ya. Yani ortada bir şey varsa, hakemin de bir suistimali varsa ya da bir takım yanlış beyanlar, doğru olmayan bir takım ifadeler kullanılıyorsa bunların hesabı sorulsun. Burada okeyiz. Ama buradan
Ben Marcao'nun linç edilmesini de, yani ortada Gürcan abinin belirttiği gibi eğer ciddi bir durum olsa hakem burada pozisyonda kırmızı kart göstermeyecek mi?
haberleri